Emekli maaşı alan vatandaşlar için güzel haberler sürüyor. 7500 TL'ye 10.000 TL arası maaş alan emekliye sürpriz ödeme duyurusu az önce geldi. Yarın sabah IBAN'a ek ödeme yatıyor, detaylar belli oldu, işte şartlar. Milyonlarca emekli için Temmuz ayında maaş zammı belli olmuştu. %25 emekli maaş zammı sonrası bankalardan da önemli adımlar gelmeye devam ediyor. Son dönemlerde bankaların promosyon fırsatları iyi de miye artarken yeni müjdeli haber ise ING Türkiye'den geldi. Emeklileri açıkça davet eden ING Bank, 7650 TL nakit destek ödemesine ek olarak 1500 TL'lik de bonus imkanı sağlıyor. ING Bank yeni promosyon kampanyası kapsamında tüm emeklilere başvuru şansı tanıyor. SSK Bağ-Kur memur emeklisi, EYT emeklisi 16 milyon vatandaşa kapılarını açan banka binlerce liralık destek ödemesi için düğmeye bastı. Vakit kaybetmeyin, ING Türkiye'den nakit destek almak için siz de başvurunuzu yapın. Milyonlarca emekliye cazip fırsatlar sunmaya devam eden ING Bank Ağustos ayı promosyon kampanyalarını gnsledi.com emeklilere özel birçok fırsat sunan banka, Ağustos ayında başvuru yapan emekliye 7650 TL nakit destek artı 1500 TL de bonus imkanı tanıyacak. 16 milyon emekli için yepyeni bir kampanyaya imza atan bankanın promosyon fırsatlarında son tarih belli oldu. Başvurular 30 Ağustos'a kadar sürüyor. IBAN numarası üzerinden destek almak istiyorsanız, ING Bank'ın bu kampanyasını hemen yakalamak için harekete geçin. ING Bank'tan maaş aralığına göre ödeme. Emekliler Temmuz ayı maaş zammı sonrası ekonomik anlamda ciddi bir sıkıntı yaşamaya başladı. Çünkü enflasyon ve hayat bağlılığı her geçen gün yükselmeye devam ediyor, emekli vatandaşların alım gücü ise düşüyor. Zamların da düşük kalması ile birlikte milyonlarca emekli ek zam beklentisi içine girdi. Bir yandan ek zam umutları devam ederken bir yandan da emekliye banka promosyon kampanyaları merakla takip ediliyor. Emekli promosyonu için ING Türkiye'de devreye girdi. Emekli vatandaşa kapılarını açan ING Bank, tam 7650 TL nakit promosyon ve ek olarak 1500 TL'de bonus imkanı sunuyor. Maaş aralığına göre ödeme yapacak olan ING Bank'ın promosyon fırsatları şöyle. 3500 TL'ye, 3500 TL hariç, kadar ise 5100 TL. 3500 TL 7500 TL, 7500 TL hariç, arası ise 5950 TL. 7500 TL 10.000 TL, 10.000 TL hariç, arası ise 7650 TL litre. 10.000 TL ve üzeri ise 8500 TL litre. Tek şartla ödeme yapılacak. Emekliye tek şartla promosyon fırsatı sunan ING Bank sadece 3 yıllığına maaş taşıma başvurusu karşılığında ek ödeme verecek. Maaş taşıma başvuruları ING Bank şubelerinden, mobil bankacılıktan ya da internet bankacılığı üzerinden yapılabilecek. ING Bank'tan promosyon almak isteyen emeklilerin yapması gereken şey hemen Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartları ile birlikte banka şubelerine gitmek ve başvuru işlemlerini tamamlamak. Şubeye gitmek istemeyen emekliler de başvurularını online olarak yapabilir.